Merhaba arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İktisada Giriş dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz toplam talep ve toplam arz analizi. Toplam talep ve toplam arz analizi ekonomiye fiyatların dahil edildiği bir durumu gösterir. Makro iktisatta model kurarken en basit ekonomiden daha gerçekçi bir ekonomiye doğru bir hareket tarzı izleriz. Burada ISLM analizinden farklı olarak ekonomiye fiyatları dahil ediyoruz ve bunun etkilerini hep beraber inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce toplam taleple başlayalım. Toplam talepten kastımız arkadaşlar, daha önceki ünitelerde görmüş olduğunuz toplam harcamaların fiyatla birlikte ele alınmış halidir. Şöyle ifade edelim. Bir ülkenin toplam üretimi diyebilirsiniz, geliri diyebilirsiniz. Y ile gösterirse reeldir bu zaten, fiyat olmadığı için. Neye eşit ya da denk olmalıdır? Denk diyelim. O ülkedeki toplam harcamalara denk olmalıdır. Hatırlayacağımız üzere buradaki C ile gösterdiğimiz hane halklarının davranışını belirtir. Yani tüketim harcamalarıdır. I ile gösterdiğimiz özel sektörün, firmaların davranışını gösterir. Bunlar yatırım harcamalarıdır. Dikkat edelim, yatırım harcamasıdır. Henüz yatırım bitmiş ve faaliyete geçmiş değildir. G ile gösterdiğimiz kamunun gerçek harcamalarıdır. X eksi M ile gösterdiğimiz ise dış alemle olan ilişkilerimizi göstermektedir. Şu kısmın bütününe biz daha önceki ünitelerden hatırlayalım, toplam harcama diyoruz. Bu toplam harcamalar şu anda fiyat yokken şimdiye kadar anlatılmış idi. Peki fiyat bu toplam harcamaları nasıl etkiler ve bu harcamalar nasıl talep ismini alır, talep haline dönüşür, buna bakalım. Şimdi her şeyden önce şunu belirtelim. Buradaki fiyat kelimesinden kastımız mikro iktisattaki bir malın fiyatı değildir. Bu fiyatlar genel düzeyidir. Buradaki fiyatlar genel düzeyi ekonominin toplam harcamasını etkilerken, AE diyelim, 3 farklı kanaldan etki yapar. Demek ki tek kanaldan etki yapmıyor, 3 farklı kanaldan. 1.
Fiyatlar öncelikle hane halklarının tüketimlerini etkileyecektir. Bu nasıl olur? Şimdi tüketim dediğimiz şey tabii ki gelire bağlıdır. Ancak servete de bağlı olduğunu iddia eden iktisatçılar vardır. Yani sadece gelir değil, gelir akım bir değişkendir bildiğiniz gibi servet stoku ifade eder. Servete de bağlı olduğu iktisatçıların bir kısmı tarafından iddia edilir. Şimdi eğer biz serveti, nominal rakamsal serveti büyük W ile gösterirsek bunun alabileceği mal miktarını bulmak için kendisini fiyata böleriz. Yani şöyle söyleyeyim, iktisat biliminde genel olarak makro iktisatta özellikle bir nominal değişkeni fiyata bölerek onun neyini elde ederiz? Reelini elde ederiz. O halde W dediğimiz şey servet ise ya da nominal servet ise bunu fiyata bölünce elde ettiğimiz şey reel servet olur. Demek ki fiyatlar neyi etkiliyormuş? Reel serveti etkiliyormuş. Fiyatlar reel serveti etkiledikten sonra ne olur? Şöyle diyoruz, bu da hane halklarının tüketimini etkiler. Örnek verelim. Diyelim ki bir ülkede nominal servet aynı. Nominal servet aynı iken, onu siyahla yazalım. Nominal servet bu. Böyle bir durumda ülkede fiyatlar mesela yükselmiş olsun. P ne oldu? Yükseldi. Diğer her şeyi sabit kabul edelim. Böyle bir durumda şu kesirin tamamı reel servetti. Şunun tamamen değeri ne olur? Düşer. Demek ki nominal servet sabitken, tekrar edelim, fiyatlardaki bir artış reel serveti ne yapıyor? Düşürüyor. Tüketimin reel servete bağlı olduğunu varsayarsak bu durumda da ne olacaktır? Tüketim azalacaktır. Benzer bir mantığı ters içinde düşünebiliriz. Yani nominal servetimiz sabit belli. Böyle bir durumda bu kez aksine fiyatlarımız ne olsun? Ülkede düşsün. Düştüğü zaman ne olacaktır? Bir bütün olarak, yani şu yuvarlağı aldığımız reel serveti gösteriyor. Bir bütün olarak reel servet yükselecektir. Bu yükseldiği zaman da hane halklarının tüketiminin yükselmesini bekleyebiliriz. O halde fiyat birinci şıktan hatırlayalım. Ne yaparmış? Öncelikle harcama denklemindeki tüketimi etkilermiş. Birinci yol, birinci mekanizma budur. İkincisi arkadaşlar, Faiz oranı etkisi ya da faiz etkisi de diyebileceğimiz etkidir. Bu şunu bize ifade eder. Fiyatlar bir ülkedeki özel sektör yatırımlarını da etkiler. Aynı birinci maddede nasıl ki hane halklarını etkiledi, burada da özel kesimi, özel firmaların yatırımlarını etkiler. Bu nasıl olur? Burada şöyle bir mekanizma var. Faiz oranı etkisi dedik, oradan hareket ediyoruz. Az önce söyledim, nominal bir değişkeni fiyata bölünce reelini elde ediyoruz. Bakalım, bir ülkedeki para arzını biz büyük M harfiyle gösterelim, nominal. O halde bunu da reele çevirmenin yolu ne olacaktır? Yukarıdaki mantığın aynısı, bunu da tutup yine fiyata bölüyoruz. Bunun ismi ne oluyor bu kez? Nominal değil, reel para arzı. Bunu yazalım. Peki fiyatlarla bunun ne alakası var, ona bakalım. Şimdi varsayalım ki yukarıda ne yaptık? Önce fiyatları artırdık. Burada da aynı yöntemi izleyelim. Diyelim ki ülkede fiyatlar yükseldi. Fiyatlar yükseldiği zaman ne olur? Hemen M bölü P kesirine bakalım bütün olarak. Bu kez şu olacaktır. Fiyat yükseldiği için bütüncül olarak bu kesirin değeri düşecektir. Yani reel para arzı ne olmuş olur? Düşmüş olur. Reel para arzının düşmesi o ülkedeki faiz oranlarını yükseltecektir. Yükselen faiz oranları ise o ülkede özel yatırımları azaltacaktır. Mekanizma bu şekildedir. Şimdilik iktisada giriş kapsamında söyleyebileceğimiz. O halde fiyatlar özel sektör yatırımlarını nasıl etkiliyor? Başka yönlerden de gerçek hayatta etkileyebilir. Ama teoride biz bunu bu şekilde izah ediyoruz. Yani fiyatlar ne yapar? O ülkedeki faizi etkiler hangi yolla? Reel para arzı mekanizmasıyla ve bu da o ülkedeki yatırımları etkiler. Benzerini tersi içinde düşünebiliriz. Şöyle diyelim, şu kısma. Varsayalım ki ülkede bu kez aksine fiyatlar genel düzeyi az önce artırmıştık. Bu kez düşmüş olsun. Bu durumda ne olacaktır? Buna bakalım. Yine nominal para arzını fiyatlara bölerek reel değerimizi elde edelim. Yani M bölü P diyelim. Şimdi burada fiyatlara ne dedik? Düşmüş. Düşer ise bütün olarak bu kesirin değeri ne olur? Yani reel para arzı yükselir. Reel para arzının artmasıyla birlikte faiz oranları düşüş gösterecektir. Düşen faiz oranlarıyla birlikte de özel yatırımlar artacaktır. O halde ikinci mekanizmamızı da ortaya koymuş oluyoruz. Fiyatların toplam harcamayı etkilemesinin üçüncü kanalı ise döviz kurudur ya da buna da yine reel kur diyelim. Şimdi arkadaşlar nominal döviz kurunu biz E harfiyle gösteriyoruz. Ve genel olarak günlük kullanımdan da hatırlayalım. Şu şekilde işte 1 Amerikan doları eşittir. Örneğin 1.8 Türk lirası gibi. Bu her zaman karşılaştığımız bir şey. Bunun da reel olur. Nasıl olur? Yine bir şeye fiyat kattığımız zaman nasıl reel oluyorsa aynı şekilde. Reel kuru biz R harfiyle gösteriyoruz. Büyük R ve şu şekilde formüle ederiz. Nominal kur çarpı P yabancı ya da dış diyelim. Yani dış ülke fiyatları bölü P yerli diyelim. İç de diyebilirsiniz. Ülkenin fiyatları şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi böyle bir durumda şayet fiyat değişirse ne olur? Biz diyoruz ki fiyatlardaki değişiklik nasıl tüketimi etkilediyse, özel yatırımları etkilediyse dış alemle ilişkilerimizi etkiler. Fiyattaki değişiklik ihracatımızı ve ithalatımızı etkiler. Üçüncü kanalda budur. Bunu da şöyle bir dikdörtgen içine alalım. Mekanizma nasıl işler ona bakalım. İlk önce fiyatları artırmıştık. Burada da aynısını yapalım. Örneğin ülkedeki fiyatlar artmış ise bu durumda şu olur. Şu kısım, bunu diğer renkle gösterelim. Artmış olur. Diğerlerini sabit kabul edelim. Yani kur da değişmemiş, nominal olan yabancıların fiyatları da değişmemiş. Böyle bir durumda baktığımız zaman P yerli dediğimiz iç fiyatların yükselmesiyle birlikte bütün olarak şu R değeri ne olacaktır arkadaşlar? Düşecektir. Böyle bir durumda bunun etkisi ne olur? Şimdi arkadaşlar eğer bir ülkede, şurayı silip burada bir küçük izahat yapalım. Bir ülkede kur eğer düşerse ne olur?
Aslında reel kurun düşmesiyle şuradaki nominal şunun artıp düşmesinin mantığı aynıdır. Ben buradan daha kolay olsun diye anlatayım isterseniz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Günlük hayattan bir örnek verelim. Diyelim ki Türkiye'de bugün itibariyle bir Amerikan doları 1.8 Türk lirası. Daha kolay anlaşılması için bunu 100'le çarpalım. Diyelim ki 100 dolar. 100 dolar ne yapar? 180 lira yapar. Şimdi konuyu Türkiye açısından ele alıyoruz. Acaba kur düşerse ne olacaktır? Yani 1 dolar 1.8'den 1 nokta mesela 2'ye düşsün. Bunun etkisi nedir? Böyle bir durumda 100 dolar ne yapar arkadaşlar bu kez? 120 lira yapar. Basitçe. Bunun Türkiye'nin ihracatına etkisi nedir? İthalatına etkisi nedir? Buna bakalım. Şimdi önce kendimizi bir Amerikan vatandaşı yerine koyalım, sonra Türk vatandaşı yerine koyalım. Daha kolay izah edelim. Varsayalım ki biz Amerikan vatandaşıyız. Elimizde 100 dolar para var. Daha önce 100 dolar vererek 180 liralık Türk malı alıyordum. 100 dolar veriyordum. Cebimden çıkan 100 dolar. Alabildiğim malın değeri neymiş? 180 TL. Şimdi ne oldu? Kurdaki değişikliklerden dolayı artık 120 liralık Türk malı alabiliyorum. Şimdi o zaman Türkiye'deki mallar benim için, bir Amerikan vatandaşı için ne olmuş olur? Pahalı hale gelmiş olur. Benim için pahalı olur. O halde ben ne yapmam? Türkiye'de mal satın almamaya çalışırım. Böyle bir durumda Türkiye'nin ihracatı bundan nasıl etkilenecektir? Olumsuz. Yani Türkiye'nin malları yabancılar için pahalı hale gelecektir. Peki Türk vatandaşı olarak düşünelim şimdi. Bu durumda diyelim ki daha önce 180 liram vardı. Bunu verip 100 dolarlık Amerikan mal alabiliyordum. Şimdi 120 lira ödeyerek 100 dolarlık Amerikan malı alabiliyorum. Bu benim için ucuzlama demektir. Yani Amerikan malının benim için ucuz hale gelmesi demektir. Bu durumda yerli mal alacağıma ucuzlayan, bir anlamda ucuzlayan Amerikan malını satın alırım. O halde Türkiye'nin, Türk vatandaşlarının ithalatı ne olacaktır böyle bir durumda? Artacaktır. Peki konumuza dönelim. Demek ki fiyatlarımız, bizim ülke olarak fiyatlarımız yükselirse, şurada gördüğümüz gibi kur düşeceği için ne olacaktır? Şuradaki anlattığım mekanizma, yani ülkemizin ihracatı düşecek. Buna karşılık ithalatı ne olacaktır? Artacaktır. Aksine eğer Reel kurumuz yükselseydi ne olurdu? Az önceki mekanizmanın tersi olurdu. Yani şöyle düşünelim. Diyelim ki önceden 1 dolar 1.2 liraydı. 100 dolarım vardı, 120 lira ediyordu. Daha sonra ikinci aşamada kur yükseldi, 1.8 oldu. Ne olur? Az öncekinin tersi olur. Bu kez de ne olacaktır arkadaşlar? İhracat artacak. Çünkü bu sefer bizim ülkemizdeki mallar yabancı için ucuz olacak. İthalat ise aksine düşecektir. Demek ki üçüncü etkimiz neymiş arkadaşlar? Dış ticaret, döviz etkisi, artık ismi fark edebilir. Fiyatların bizim dış ilişkilerimizi etkilemesi şeklinde ortaya çıkar. Tek toparlayacak olursak konumuzu, demek ki fiyatlar genel düzeyinin değişmesi delta P. Bir ülkedeki toplam harcamayı nasıl etkiliyor? Tüketim yoluyla etkiliyor. Dedik ya servet, reel servet konusu. Faiz üzerinden yatırımlar yoluyla etkiliyor. 3. Şimdi anlattığım bu kurdan dolayı. Bir de dış ticaret üzerinden etkiliyor. Demek ki fiyatlar bir ekonomide, gerçeğe doğru hareket edelim. Fiyatlar bir ekonomide çok önemli bir yere sahiptir. Fiyatlardaki değişmeyi basitçe, tabi detaylı tanımı farklıdır ama biz enflasyon dersek, neden hükümetler enflasyonla mücadele ediyormuş? Tüketimle ilgisi olduğu için, fiyatların özel sektör yatırımlarıyla ilgisi olduğu için ve dış alemle ilişkilerimizde önemli olduğu için. O halde fiyat önemli bir değişkendir. Peki, genel itibariyle bakarsak nasıl bir sonuç çıkarırız? Şurayı biraz sadeleştirelim. Buraya ne demiştik? Daha önceki derslerde izah edilmiştir. O ülkenin toplam harcaması demiştik. Kimler yapmış? Hane halkları yapmış, firmalar yapmış, devlet yapmış, yabancılarla olan ilişkilerimiz. Fiyatlar toplam harcamayı nasıl etkiliyormuş? 3 kanalla baktığımız zaman fiyat artarsa ülkede toplam harcamalar düşüyormuş. Fiyat düşerse toplam harcamalar artıyormuş şeklinde bir genelleme yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar toplam talebi böyle izah ettikten sonra toplam talep eğrisi nasıl elde edilir? Grafiksel olarak bunu nasıl gösteririz? Bu konuya gelmek istiyorum. Az önce bahsettim. Ana denklemimiz, ana hareket noktamız şudur. Yani bir ülkede kapalı bir ekonomide özellikle fiyat yokken üretilen her şeyin biz satılmasını isteriz. Genel mantığımız budur. Geçen derslerde de bunu izah edilmiştir zaten. Şimdi önce bu eşitlikten hareket edeceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Buraya artı fiyatı bu modele monte edeceğiz. Buna bakalım. Bunun için arkadaşlar bakın dikkat edelim. Bir tane değişkenimiz bu, 2 bu, 3 bu. Üçünü aynı grafikte göstermek çok sağlıklı olmadığı için ikili bir grafik şeklinde konuyu basit bir şekilde izah etmeye çalışalım. Hatırlayacağımız üzere şuraya toplam harcama diyelim. Şu da toplam üretim ya da gelir olsun. Şuradan çizeceğim 45 derecelik doğru. Şöyle bir kenara yazalım. Mutlak eşitlik doğrusudur. Daha önceki ünitede görmüşsünüzdür. 45 derece olduğu için tanjantı 1'dir. Yani karşı bölü komşu. Bunun üzerindeki her noktada eksenler birbirine eşittir. Şimdi gerçek bir harcama grafiği çizelim. Otonom kısımdan başlayan bir harcama. Hiç detaya, eğimine vesaire girmiyorum. Bu ekonominin toplam harcaması olsun. Şimdi böyle bir durumda fiyatın etkisini yardımcı alttaki bir grafikle gösterebiliriz. Paralel kenarlar birbirinin aynısı olduğu için burası Y olacaktır. Araştırdığım şeyi de şuraya kırmızıyla yazayım, fiyat. Şimdi şuradaki noktada Y0 kadar üretim düzeyinde ekonomide örneğin P0 gibi bir fiyat söz konusuymuş. Şunun kenarına da açıklayıcı olsun diye P0 dedim. Sorumuz şu. Acaba bir ülkede fiyatlar yükselirse ne olur? Düşerse ne olur? Zaten az önce izah ettik. Bunu grafik olarak sadece gösteriyoruz. Önce fiyatları az önceki yaptığımız gibi yükseltelim. Fiyatı yükseltelim dediğim anda şuradan bir yükselteyim. Ne olacağını bilmiyorum. Hemen yukarıya geliyorum. Diyorum ki bu toplam harcama nelerden oluşuyordu? Tüketimden, yatırımdan, kamu harcamalarından, ihracat, ithalattan. Biraz önce izah ettik. Dedik ki fiyatlar yükselirse ne olur? Tüketim artar. Neden dolayı? Reel servet etkisinden dolayı. Yatırımlar da bundan negatif etkilenir. Neden dolayı? Reel para arzı, faiz ve yatırım üçlüsünden dolayı.
Ne olacaktır burada? Dış ticaret de etkilenecektir. Bu neden dolayıydı? Reel kurdan dolayı. Demek ki fiyat artar ise alt grafikte gösteriyorum. Üst grafikte toplam harcamalarım ne olacaktır? Azalacaktır. Demek ki toplam harcamalarım ne oldu arkadaşlar? 1 diyelim. Azaldı. Yeni dengem neresidir? Şu noktadır. İlki burasıydı. Üretim ne oldu? Y1 diyelim. Bunu aşağıya doğru getirdiğimiz zaman Y1 olsun. Kesişilen nokta burası. İlk dengeye E0 dersek şurası. İkincisine E1 dersek o da şurası olsun. Bu noktaları tespit etmiş oluruz. Peki fiyatlar düşseydi ne olurdu? Yine az önce izah ettiğimiz konular. Bunu tekrarlamaya çok da gerek yok. Fiyat düştüğü zaman şuradaki gördüğünüz mekanizmaların tam tersi işleyecektir ve toplam harcama ne olacaktır? Yükselecektir. Bunu da yükseltelim. Fiyat düştü dedik. Fiyat düşmüşken toplam harcama referans noktamız burası. Başlangıç. Toplam harcama. Bunu da şöyle gösterelim. Ne oldu? Yükseldi. 2 diyelim. Şu nokta E2 olsun. Y2 gibi bir üretim düzeyi var. Y2 ile eşleşen fiyat P2 idi. İkisini birleştirdiğim zaman E2 gibi bir denge oluşur. Bunu bu örneği çoğaltmak mümkün. Bu noktaları da biz bir araya getirirsek elde ettiğimiz doğru fiyat çıktı bileşenlerini gösterir ve toplam talep eğrisi olarak adlandırılır. Genel itibariyle toplam talep eğrisine baktığımız zaman ne görüyoruz? Fiyatlar ile çıktı arasında negatif yönlü bir ilişki vardır. Toplam talep eğrisi bunu gösterir. Neden dolayı? Şurada anlattığımız mekanizmalardan dolayı. Peki toplam talep eğrisi nasıl yer değiştirir? Bir de bu konuya bakalım. Tabii detaylı bir konuda ama iktisada giriş anlamında söyleyebileceklerimizi söyleyelim. Ne dedik? Fiyat bu. Çıktı bu. Toplam talep de bu olsun. Varsayalım ki şöyle bir durumdayız.
Y0, P0. Acaba toplam talep eğrisindeki kaymalar nasıl oluşur, neden oluşur? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim, diğer konularda da lazım olur. İktisat biliminde ve diğerlerinde de öyledir. Bir doğrunun, eğrinin tamamen yer değiştirmesi, tamamen bulunduğu yeri terk etmesi, şu eksenler dışındaki faktörlerden oluşur. Onun sebebiyle. Yani fiyat değişse ya da Y değişse eğrinin üzerinde hareket edersiniz. Bunun dışından gelen bir etki olmalı. Bunlar genel olarak şunlardır. Yani toplam talep, fiyat aynı iken, bu hiç değişmezken toplam talep ne olur da yer değiştirir. Bunun birkaç sebebi ya da çok sebebi olabilir. Genel olanlara bakalım. Şimdi arkadaşlar her şeyden önce bu toplam talep eğrisinin yer değiştirmesi de kamu kesimi etkilidir. Yani devletin kamu harcamaları, transfer harcamaları, vergiler yoluyla müdahalelerini biz genel itibariyle maliye politikası diyoruz. Para arzını etkilemek yoluyla yaptığı müdahalelere de biz para politikası diyoruz. İşte bunlar devletin elindeki araçlardır. Bu araçlarla etkilenebilir, değişebilir. Örneğin toplam talep kimin talebidir? Ekonomideki birimlerin. Ekonomideki birimlerin talebi artar ise bu sebeplerden dolayı ne olacaktır? Artış dediğimiz şey orijinin zıt tarafına gidiş olduğuna göre bunun sağa doğru kayması demektir. Sonuç nedir? Fiyat aynı iken çıktının üretimin artması demek. Toplam talebin artışında beklentiler de önemlidir. Yani ekonomideki karar birimleri, ekonominin genel yapısından memnunlarsa, ileriye yönelik eğer pozitif beklenti içindelerse toplam taleplerini yükseltebilirler. Tersi de doğrudur. Yani beklentilerin olumsuz olması, maliye ve para politikalarının devletin sıkı şekilde uygulaması, daraltıcı şekilde uygulaması gibi sebeplerden de bu ne yapabilir? Azalma yönünde sola kayabilir. Ve böyle bir durumda da ekonomideki üretim, buna 2 diyelim, daralmış olacaktır. Toplam arz analizi ise ekonomideki üretim boyutunu, o sektörü gösterir. Onu da AS ile gösterelim. Yine aynı mantık bu sektörün fiyata verdiği tepkiyi ifade eder. Şimdi toplam arz eğrisi, bir önce şunu söyleyelim. Makro iktisatta böyle bir şey vardır. Kesin doğruların sayısı azdır. Yani baktığınız noktaya göre değişir. Klasikler farklı bakar, Keynesyen taraf vesaire bir sürü akım var. Biz detaya girmeden şunu söyleyelim. Toplam talep eğrisiyle ilgili bir görüş farklılığı yok bu akımlarda ama Toplam arz eğrisi tartışma konusu olan, biçimi tartışmalı olan bir eğri olduğu için biz onunla ilgili önce çok kısa ne olduğunu söyleyip sonra o tartışmalara değinelim. Şimdi toplam arz eğrisinin biz şöyle olduğunu varsayarız. Öncelikle onu söyleyeyim. Genel kabul. Kısa dönemde pozitif olduğunu, karar birimlerinin fiyat artışlarına üretimi artırarak tepki verdiklerini genel kabul ettiğimiz şey budur. Yine burada da çok uzatmadan ifade edeyim. Fiyat sabitken toplam arz artabilir. Yani artma dediğimiz orijinin zıt tarafına. Bu artışta devlet teşvikleri etkili olabilir. Firmaların veya üretici diğer birimlerin geleceğe yönelik beklentileri iyi olabilir ve yatırım yapabilir vesaire, birçok sebebi vardır. Veya tarımsal yapınız o yıl daha bol ürün vermiştir tarım sektörünüz gibi. Tersi de doğrudur. Yani toplam arzınız daralabilir. Birçok sebebi olabilir.